Şehitlerimizin yakınlarını, şehitlerimizin annelerini ziyaret edelim istedik. Onların yalnız olmadıklarını, onların kaybettikleri evlatlarını yerine bizleri koymaları gerektiğini, bizler de şehit analarının birer evlatları olduğumuzu belirtmek adına onlarla hemhal olmanın gayreti içerisindeyiz. Bölgemizde bulunan tüm belediyelerimize çağrımız şudur: Şehitlerimizin mezarlarına gereken ihtimamı göstermeleri ve daha çok değer vermeliyiz. Bu fedakarlığın bilincindeyiz ve şehit ailelerimizi her daim saygıyla, minnetle ve hürmetle yad ediyoruz.
Mükerrem Tollu, Erdemli Belediye Başkanı.